Selam gençler, yeni bir build ile yine karşınızdayım. Bu seferki build'imiz Energy Blade, Spell Blade, Inquisitor build'i. Ben Sanctum yapmak için bir tane build arıyordum. Bu build'i geçen sezon Captanlance'ten görmüştüm. Bu sezonda tam bu farm'a uygun olduğu için ben kendim yaptım. Burada şimdi size bu nasıl çalışıyor, artıları ve eksileri bunları anlatayım. Sonra da build'in itemlerine, skill ağacına bakalım. Burada build'in mantığı şöyle çalışıyor. Energy Blade diye bir tane skill var. Bunu aktif ettiğinizde sizin silahınızı değiştiriyor. Yerine yeni bir silah veriyor. Ve bu silah sizin ne kadar enerji shield'ınız varsa o kadar lightning damage vuruyor. Yani biz de build'de bayağı bir enerji shield kasıyoruz. Enerji shield kastığımız için de çok güzel lightning damage vuran bir silahımız oluyor. Şimdi tabi bu silah lightning damage vuruyor. Ama tabi bunun normalde spellere bir etkisi yok. Bu ataklar için. Çünkü bu silah ve bunu atak yapmamız lazım. Bunun için de Spell Blade diye bir support gem'i var oyunda. Bunu eklediğinizde silahtaki yazan damage'i spellere ekliyor ve Inquisitor'da de Battle Mage diye bir skill var. Bunu aldığınızda da aynı şeyi yapıyor. Yine bu silahtaki damage'i spellere ekliyor. Yani sizin spellinize bir sürü base damage gelmiş oluyor. Böyle olunca da siz aslında istediğiniz skill'i kullanabiliyorsunuz bu build'de. Bir skill zorunluluğu yok. Ben bosslarda Penance Brand kullanıyordum. Penance Brand of Dissipation. Map'lerde de Arc skill'ini kullanıyordum. Ama dediğim gibi istediğiniz skill'i kullanabiliyorsunuz bu build'de. E, ve biz de bunun üzerine bu build'i yapıyoruz. Bu build'i şimdi iyi yanlarından bahsetmek gerekirse bu en iyi yanı istediğiniz skill'i kullanabiliyorsunuz. Yani bir skill'e bağımlı değil. Oyundaki spelllerden hepsini kullanabiliyorsunuz. Oynaması çok rahat bu build. Öyle çok tuşa bastığınız bir build değil. Sadece ana skill'inize basıp move skill attığınız bir oynanışı var. Ve bu build'i ilerletmek isterseniz çok fazla ilerletebiliyorsunuz. Ben on Divine'a başladım şu an bu build'le. Ama bu build'e yatırım yapıp yatırım yapıp sonsuza kadar ilerletebiliyorsunuz bu build'i. Çünkü bu bir stackleme build'i. O yüzden de ne kadar yatırım yaparsanız o kadar iyiye doğru götürebiliyorsunuz bu build'i. Şimdi kötü yanlardan bahsetmek gerekirse bu build'in defansı güzel oluyor. Yani sekiz bin dokuz bin shield'ınız oluyor. Ama Chaos Resist'e karşı çok dayanıksız oluyor bu build. Biz bu build'de her şeyi alabiliyoruz. Chaos Resist alamıyoruz. Veya almaya çalışsak bile çok sınırlı sayıda alabiliyoruz. O yüzden de Chaos Damage'e karşı başlarda bayağı bir sıkıntı çekiyoruz. Onu söyleyeyim. Onun dışında kolay bir build değil. Burada bayağı ince anlamanız gereken mekanik var. Ve bunları anlamazsanız bu build'i failleyebilirsiniz yaparken. Yani oyunda biraz yeniyseniz veya benim bu anlattıklarım size Fransızca gibi geliyorsa bu build'i yapamayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ee, çok kolay bir build değil. Sadece oynaması kolay bir build. Yapması zor bir build. Ve onun dışında çok bir kötü yanı yok aslında. E, yapmasını becerirseniz aslında güzel bir build. Şimdi burada karakterimizi inceleyelim. Burada karakterimiz doksan yedi level Inquisitor karakteri ve itemlerine bakalım. Burada şimdi çok fazla unique item var ve bu unique itemlerin hepsi gerekli itemler. Yani bu build'e başlayacaksanız bu unique itemleri almanız gerekiyor. Burada Energy Blade silahımız var. Bu silah normalde böyle bir silah değil. Bu Energy Blade aktif ettiğinizde geliyor. Yani bunu kapatırsam ben burada normal bir silahım var. Energy Blade'i açarsam bu Energy Blade silahını veriyor ve Energy Shield'ım kadar damage vuran bir silah oluyor. Burada Ivory Tower'ı kesin almanız gerekiyor. Bu Body Armor'ı aldığınızda e, verdiği statlar çok güzel zaten, Intelligent veriyor, Energy Shield Regen veriyor ve bunun yanında ne kadar canınız kapalıysa ona göre size Energy Shield veriyor ki biz de burada gördüğünüz gibi canımızın hepsini kapatıyoruz çok fazla Energy Shield kazanmak için. Burada Red Pit kullanıyoruz. Bizim canımıza göre Spell Damage ve Crit Chance veriyor ki biz de bu build'de bayağı bir can stackliyoruz. Burada altı bin sekiz yüz canımız var. E, oradan da güzel damage kazanıyoruz.
E şimdi bu build'de biz baya bir Intelligent ve Strength stackliyoruz. Intelligent bize burada baya bir Energy Shield veriyor. Strength de Life veriyor ki bu iki stat da bizim build'de çok işimize yarıyor. O yüzden biz build'de bayağı bunlardan stackliyoruz. E, Burada zaten eldivende de S T R, Int, Dex başına bize statlar veriyor. Biz bunlar üçüne çok fazla aldığımız için bunlardan faydalanıyoruz bayağı bir. Burada kemerimizde Increase All Attribute veriyor. Yani S T R, Dex, Intelligent'ı arttırıyor. Bizim işimize yarıyor. Ve en altta yazan şeylerden bizim S T R'miz Dex'ten ve Intelligent'ımız S T R'den yüksek olduğu için Shock ve Ignite Immunity geliyor. Burada başlangıç olarak Astramantis'i kullanıyoruz. Çok fazla attribute veriyor. Ve en son da Sirius kaskını kullanıyoruz. Bunu kullandığımızda da Increase Maximum Life, Energy Shield ve Mana veriyor. Onun yanında Transfiguration, Soul, Body ve Mind'ı veriyor. Increase Life, Increase Energy Shield ve Increase Mana'ya göre size ekstra özellikler veriyor. Oradan da bize güzel damage geliyor. Şimdi burada dört tane de rare itemimiz var. Burada silahtaki modların hiçbir önemi yok bu arada. Rastgele bir silah alabilirsiniz ama bu Jewel yeri olsun. Kullanacağınız silahta çünkü buraya koyduğunuz Jewel çalışıyor. Yani bu silahı Jewel olarak da kullanabiliyorsunuz. O aklınızda bulunsun. Diğer aldığımız yüzüklerde S T R, Dex, Int, Life, Cast Speed gibi modlar almaya çalışıyoruz. Ayakkabıda da aynı modları alıyoruz. Burada üç tane flask'ımız var ve bu flask'ı kesin almanız gerekiyor. Bu Fire Res flask'ını. Bunu aldığınızda Chaos Damage canınıza vurmuyor. Önce Energy Shield'ınıza vuruyor. Ve biz bunun sayesinde Chaos Damage'a karşı hayatta kalıyoruz. Bunu almasak yani yüz canımız var zaten, anında ölüyoruz. O yüzden bu flask'ı kesin kullanmamız gerekiyor. Ve burada da iki tane Elemental Flask kullanıyoruz resistlerimizi ayarlamak için. Yani bu itemler aslında hep unique itemler. Bu itemleri direkt alıyorsunuz. Bunlar da işte can, Energy Shield, S T R, Dex, Int bunları arttırmak üzerine. Diğer rare'lerde de bunları destekleyen itemler alıyoruz. Burada gemlerde altı linkimizde Arc, Light Penetration, Spell Blade, Increase Crit Damage, Spell Echo ve Culling Strike var. Boss'larda Penance Brand, Conk Effect ve Faster Casting kullanıyorum. Burada Arc'ı, Light Penetration'ı ve Spell Echo'yu çıkartıyorum. Onlar yerine bu üçünü takıyorum. Burada dediğim gibi burada her spell oluyor. O spell'lere de hangi support gemleri oluyorsa onları değişebilirsiniz. Burada Energy Blade'imize Enhance bağlıyoruz. Bu Energy Blade'de quality'si çok işe yarıyor. Ne kadar çok quality'si varsa o kadar daha fazla enerji shield'ımız oluyor. Ve yanına Call to Arm ve Enduring Cry bağlıyoruz. Bu Enduring Cry Call to Arm'ı bağladığınızda kendine otomatik atılıyor. Otomatik attığında can yenilemesi veriyor. Biz de bu can yenilemesini Energy Shield yenilemesine çeviriyoruz. Aura olaraktan Haste, Vitality, Discipline ve Dread Banner kullanıyoruz. Burada Dread Banner'a Generosity Support bağlıyoruz. Bunu bağlamamızın sebebi bu Generosity'yi bağladığınızda aura bize etki etmiyor. Daha fazla etkisi oluyor ki bu da zaten düşmanların accuracy'sini azaltıyor. Daha fazla accuracy'sini azaltıyor. O yönden bize katkısı oluyor. Burada biz Grace'i de kullanıyoruz ama Eternal Blessing Support'ta kullanıyoruz. Burada biz manayı kullanmadığımız için bir tane aura'yı Eternal Blessing'de kullanabiliyoruz ve onu da Grace'e kullanıyoruz. Movement skill olarak Frost Blink ve Leap Slam ile Faster Attack var. Curse olaraktan Assassin Mark'ı kullanıyoruz ve son olaraktan da Galvanic Field ve Power Charge on Crit var. Bu Galvanic Field'de bosslara ekstra damage olaraktan kullanıyoruz. Ay çok bir katkısı yok. Boş soket yerimiz var diye bunu da koyuyoruz. Bunu koyduğunuzda bu Galvanic Field'de bir kere basıyorsunuz. Düşman etrafında bir alan çıkıyor ve sürekli Lightning Damage vuruyor.
Şimdi skill ağacına bakalım. Bu skill ağacında bayağı önemli yerler var. E, zaten bu build yapacaksanız da bu skill ağacını iyi anlamanız gerekiyor. Önce keystone'lardan başlayalım burada. Burada Zealot Oath'ı alıyoruz. Bunu aldığımızda Life Regen'imiz Energy Shield Regen oluyor. Ki biz aldığımız Life Regen'ler veya bu Enduring Cry'dan gelen Life Regen Energy Shield'ımızı dolduruyor. Bunu aldığımız için abi biz canı yenileyemiyoruz ve canı yenilemek için Eternal Youth alıyoruz. Bunu aldığınızda canınız kendiliğinden doluyor ve bunu zaten skill'ler atabiliyoruz. Yani bunu almazsanız skill atamazsınız. O yüzden bunu da almamız gerekiyor. Burada Iron Will alıyoruz. Bunu aldığımızda S T R bize spell damage veriyor ki bize de burada dokuz yüz yirmi altı S T R var. Pain Attunement alıyoruz. Low Life'dayken spell damage veriyor. Low Life'da yarı canın altında. Biz zaten yarı canın her zaman altında oluyoruz. yüzde otuz more damage geliyor. Ve son olarak da burada bir tane keystone var ve bu keystone'u Timeless Jewel'la birlikte kullanıyoruz. Bu Timeless Jewel'ı kesin almanız gerekiyor bu arada. Bu Brutal Restraint ve ilk satırın en sonunda bal bala yazması gerekiyor. Buradaki sayıların çok bir önemi yok ama bu bal balanın kesin yazması gerekiyor. Bu Traitor puanının gelmesi için. Bu geldiğinde de ne kadar boş flaskınız varsa diğer flasklarınız o kadar iyi doluyor. Burada biz iki tane flask'ı boş bırakıyoruz ve beş saniyede sekiz charge yenilemesi geliyor ve bu flasklar sınırsız oluyor. Bunların hepsini reuse at the end of the flask effect craftlıyoruz ve bu üçü her zaman sınırsız olacak şekilde çalışıyor. Burada skill ağacında diğer bir olay, buradaki minyon puanını alıyoruz. Bunu aldığımızda minyon attack speed'ler bize değişiyor. Buradaki minyon attack speed puanlarını biz bayağı bir alıyoruz. Bunu almamızın sebebi de hızlıca Leap Slam atmak için bu arada. Yani Leap Slam kullanmayı sevmiyorsanız bunu almayabilirsiniz. Ben bu build'de Leap Slam güzel oluyor diye bunu almıştım. Burada da aynı şekilde attack speed ve minion damage puanlarını alıyoruz. Ve en sonunda minion damage aldık madem bunu da alalım diyoruz. Bu da minion damage'ı bize işlemesini sağlıyor. Burada C'ye basarsanız Misc kısmına gelirseniz minion damage yüzde yetmiş bir. Bu yüzde yetmiş bir damage bize de işliyor. Ha dediğim gibi Leap Slam çok sevmiyorsanız bu puanları almanıza gerek yok. Burada son olaraktan Blood Magic var ve Blood Magic çok önemli. Bu build bunun sayesinde bizim hiç manamız olmuyor ve bütün auraları canımızdan gidiyor ve daha fazla canımız oluyor. Ki biz zaten canımızı götürmek istiyoruz ki Body Armor'dan bize Energy Shield gelsin. E burada Blood Magic'i en son alıyoruz bu arada. Yani skill ağacında en son buraya geliyoruz. Buraya gelinceye kadar da bu kaskı kullanabilirsiniz. Bu kask direkt Blood Magic veriyor. Bu kaskı kullanın. Skill ağacında bu aşağı indiğinizde bu puanı da verin ve bu kaskı değiştirin. Şimdi burada Ascendancy puanlarına bakalım. Ascendancy puanlarında Instruments of Virtue çok önemli. Buradan Battle Mage geliyor ve bu Battle Mage'de bu Energy Blade'deki Lightning Damage'ı spell'lere eklememizi sağlıyor. Sonra burada bu puan alıyoruz. Bunu aldığımda düşmanlar daha fazla elemental damage yiyor ve biz daha az elemental damage yiyoruz. Burada Righteous Providence alıyoruz. Bunu aldığımızda S T R ve Int'ten hangisi düşükse o kadar crit şansı veriyor. Bizde de burada biri dokuz yüz yirmi altı, biri dokuz yüz yirmi yedi. Yani yüzde dokuz yüz yirmi altı increase crit chance geliyor bu puanı aldığımız için ve burada da crit şansımızı yüzde yüz yapıyoruz. Ve buradaki Inevitable Judgment puanını aldığımızda da vurduğumuz critler düşman resistini yok sayıyor ve bu sayede de düşmanın resisti her zaman sıfırmış gibi vuruyoruz. E şimdi burada bu build oynarken nelere dikkat etmeniz lazım? Biraz onu anlatayım.
Burada Energy Blade'i açmayı unutmayın bu arada. Bunu açmazsanız bu Energy Shield gelmiyor. Bunu açarsanız Energy Shield'ınızı götürüyor ve bu silahı veriyor. Yani bunu açık olduğuna emin olun. Yoksa damage vuramazsınız. Burada aynı şekilde Call to Arms'ı da açmanız gerekiyor. Yoksa bu Enduring Cry kendiliğinden atmaz. Tıklayıp açmanız gerekiyor. Aura gibi. Onun dışında oynanışta çok zor bir şey yok bu arada. Bildiğiniz normal skill atıyorsunuz. Diğer skill'lere bu Assassin Mark'ı ve Galvanic Field'ı sadece boss'a geldiğinizde birer kere tıklıyorsunuz. Onun dışında sadece normal skill'imizi ataraktan oynadığımız bir build. Leap Slam ve Frostblink'i de Movement skill olaraktan kullanıyoruz. Burada bu build'i daha fazla ilerletmek isterseniz, yani ben bu on Divine on beş Divine ile başladım bu build'e. Şu anki halde o civardadır. Ama bu build'i daha da yatırım yapmak istiyorsanız burada geliştirecek çok fazla şey var. İlk olaraktan amuletinizi değiştirebilirsiniz. Burada Eye of the Great Wolf var. Increase Attribute ve Increase Maximum Life olandan alabilirsiniz. Buradaki unique'lerin hepsine Corrupt atabilirsiniz. Benimkilerin hiçbiri Corrupt değil. Bu yüzükleri çok daha iyi yapabilirsiniz. Benim yüzüklerim başlangıç yüzükleri. Aynı şekilde bu ayakkabıyı çok daha iyi yapabilirsiniz. Jewel'larda Adorned yapabilirsiniz. Adorned Jewel'ı kullanırsanız diğer Magic ve Corrupt Jewel'ların etkisi artıyor. E, ve bir sürü işte Magic Corrupt Jewel kullanabilirsiniz. Zaten bizim hem Maximum Life hem Maximum Energy Shield, S T R, Int, Crit Multi işimize yaradığı için bu statları veren bir sürü Magic Jewel kullanıyorsunuz ve hepsinin etkisi çok daha güçlü oluyor. Bu sayede bu build'inizi daha da güçlü yapabiliyorsunuz ki geçen sezon Captanlance de böyle yapmıştı. Build'ini çok daha yüksek seviyelere çıkarmıştı o Adorned Jewel'la birlikte. Siz de o seviyelere getirebilirsiniz. Ben şu anki hali işime gördüğü için bu build'i bu seviyede yaptım. Farmımı yapıyorum. Farmdan sonra build oynamak istersem o seviyede getiririm ya da yeni build'e geçiş yaparım. Burada bu arada bu build için ben Better Trade kodu ayarladım. Eğer bu build'i yapmak istiyorsanız, itemleri satın almak istiyorsanız bu aşağıdaki linkten tıklayıp direkt bütün itemleri bir tıkla satın alabilirsiniz. Ve bu şekilde build'i biraz daha hızlı yaparsınız. Yani size yardımcı olur. Benim şimdilik bu build hakkında diyeceklerim bu şekilde. Dediğim gibi oynamak isterseniz böyle safe tool falan farmlayacaksanız özellikle bu build'i yapabilirsiniz. Dediğim gibi oyundaki bütün spellleri kullanabiliyorsunuz. İlla Penance Brand V R kullanmak zorunda değilsiniz. Sizin sevdiğiniz başka bir skill varsa onu da deneyebilirsiniz bu build'de. Hatta bu build'i Custom Crit versiyonunda bile oynayabilirsiniz. Bu build hakkında daha fazla sorunuz varsa onları yorumlara yazabilirsiniz veya Discord'a gelip yayınlara gelip sorabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.